Gümüş kalaylıdır yemek tabağı, dağlar, ovalardır sürü otla, kara çadır evi, yaylalar soyağı. Ben bu dağlardaki, ben bu dağlardaki Anadolu'yum. Sırtımdan inmez hırkayla yeleğim, çivide asılı durur delik eleğim. Aman vermiyor ki şu gurbet güleyim. Ben bu dağlardaki, ben bu dağlardaki Anadolu'yum. Eşelerin suyu akar da derin, yaylaların yelleri eser de serin serin. Dokunma yarama, dokunma yarama Allah kerim. Ben bu dağlardaki, ben bu dağlardaki Anadolu'yum. Ulu'da çamlardan yalaklar oyduk, oturduk dibine de elmalar soyduk. Kuru yavan yiyip de bizler doyduk. Ben bu dağlardaki, ben bu dağlardaki Anadolu'yum. Toroslarda gördü atam bizleri. Tarihe iz düştü doğru sözleri. Bizlere rehberdir onun ayak izleri. Ben bu dağlardaki, ben bu dağlardaki Anadolu'yum. Dadaloğlu paşalara dik duran, Karacaoğlan Çukurova yanan, Şaban der ki sizlere ben çırak olan. Ben bu dağlardaki, ben bu dağlardaki Anadolu'yum.